Merhaba sevgili Koç burçları, hoş geldiniz can dostlarım. Nasılsınız bakalım? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Şimdi sizin için 26 Mayıs 10 Haziran'a kadar genel bir bakım yapacağız arkadaşlar. Bakalım aşk konuları, parasal konular, ailevi durumları burada genel olarak sizler için bir niyette bulunacağız arkadaşlar. Sizden tek ricam, videolarımı görüntülüyorsunuz. Lütfen emeğe karşı beğeni atın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Sizler beğeni attıkça ben de daha çok videolar paylaşacağım. Şimdi niyette bulunduk. Bakalım sevgili Koç burçları için neler söyleyeceğiz arkadaşlar. Burada şöyle güzel odaklanın. Herkes kendine bu arada uyanı almasını da tabii ki de rica edeceğim. Çünkü birebir bakım olmadığı için herkese uymayabilir arkadaşlar. Bakalım sevgili Koç burçlarını neler bekliyormuş. Niyetinizde bulunun. Evet arkadaşlar. Şimdi öncelikle burada bazı hedefleriniz var ve bu hedeflerinize inşallah ulaşıyorsunuz görüyorum. En yakın zamanlar içerisinde hedeflerinize ulaşacaksınız. Çünkü hedefe ulaşmak için çok büyük çabalar gösteriyorsunuz ve ilahi güçler tarafından büyük destekler de, yani Allah tarafından size çok güzel destekler gelecek arkadaşlar ve başarılarında çok yakın bir zamanda olacağını da görüyorum. Özellikle bazı Koç burç kadınları için bunu söylüyorum. Hedeflerinize çok çabuk ulaşacaksınız. Uzun zamandan beri bir işle alakalı çok uğraşıyorsunuz ya da iş yerinizde istediğim yere gelmek istiyorum, istediğim kariyere ulaşmak istiyorum. Evet, ulaşacaksınız ve hayırlı müjdeler inşallah size doğru gelecek görünüyor arkadaşlar. Evet, burada şimdi bazı arkadaşlarımızda gördüğümüz kadarıyla uzun zamandan beri bir aşk acısı çeken kişiler var. Sanki böyle bir esaretin içindeyim ve hep yolumda engellerim var. Bir türlü kurtulamıyorum. Hep yorgunluk var üzerimde. Her şeyden kendimi kısıtladım. Ve gerçekten de ne yapacağımı da hiç ama hiç bilemiyorum dediğiniz bir noktada oluyorsunuz çoğu zamanlarda. Çok büyük acılar çekiyorum. Neden bu acıları çektiğimi de bilmiyorum diyorsunuz. Hep üzerimdeki yorgunluk atmak istiyorum. Yanlış bir yolda mıyım bilemiyorum diyorsun. Doğru bir yol mu, yanlış bir yol mu ben de bilemiyorum ama ben artık bu durumdan kurtulmak istiyorum. Emek verdim olmadı, öyle yaptım olmadı, bekledim olmadı. Evet arkadaşlar, Bazılarının burada görüyorum ki gerçekten büyük aşk acıları çeken Koç burcu kadınları var ve çok yorgunsunuz ve şunu da yapıyorsunuz bu esnada. Yani görüyorsunuz ki o aklınızdaki kişiden size fayda gelmiyor ya da bu ilişki sizi çok fazlasıyla yordu. Siz hala kendi aşk hayatınıza engeller koymaktan niye vazgeçmiyorsunuz arkadaşlar? Yani daha fazla kendinizi kısıtlıyorsunuz. Kısmetleriniz aslında çıkıyor ama siz o kişiyi sevdiğiniz için o sebepten dolayı da başka birini de hayatına almayı düşünmüyorsun. Hala o kişiyi düşünüyorsun. Hala o kişi senin dünkü gibi aklında. Yok gelecek, yok dönecek. Yani arkadaşlar dönmesine döner. Ama şöyle bir durum var ki o insandan size fayda gelmiyorsa vazgeçmelisiniz artık. Çünkü ben bunu daha bir kez daha yine böyle bir şekilde yorumlamıştım size. Ama burada hala baktığım kadarıyla aşk acısı çeken Koç burcu kadını var. Başka kısmetler çıkıyor ama istemiyorsun yani. Çünkü o kişiyi hala düşündüğünü de görüyorum burada. Evet, bazı Koç burçlarına uzun zamandan beri beklediğiniz işle alakalı müjdeleriniz var burada. Evet, ulaşıyor arkadaşlar. Size burada iş konusuyla alakalı güzel haberler gelecek görüyorum. Haberin gelmesiyle birlikte mutsuzluğun bitmesi ve isteklerine kavuşmanın zamanı diyor. Burada bu arada aşk durumuyla da ilgili güzel haberler. Beklediğiniz kişi size mesaj atıyor. Yani siz bu kişiye sanki bir engel koymuşsunuz. Bu kişi sizi aramaya çalışıyor ama size ulaşamıyor. Siz bu engeli kaldırmanız gerekiyor. Siz bu engeli kaldırırsanız o kişi de size ulaşacaktır. Size söylemek istediği şeyler var görüyorum. Ve burada bu haberin de zaten gelmesinle mutsuzluğun bitmesi ve isteklerine kavuşmanın zamanı diyor senin için. Şimdi yepyeni bir yöne hareket etme zamanı artık. Düşüncelerini, hayallerini gözden geçir. Az önce ilk bahsettiğimden şimdi yine söylüyorum bunu arkadaşlar. Bence artık bazı Koç burçları, kadınları özellikle, bence artık yepyeni bir yön için hareket etmelisiniz. Çünkü burada artık düşüncelerinde, hayallerinde gözden geçirmen gerekiyor. Bence geçirirsen senin için çok güzel olacak. Kendine yepyeni bir hayat aslında kurmanın zamanıdır diyor. Evet.
İş ve aşk hayatında karmaşa yaşayan arkadaşlar var. Zihin ve ruh arasında bir uyumsuzluk. Özellikle yedili vakitten beri. Bazı arkadaşlarımız da iş hayatında burada ben mutlu değilim, burada mutsuzum, çok az para alıyorum ama çok iş yapıyorum. Ben buraya ait kendimi hissetmiyorum. Bu iş bana hiç uymuyor. Bence kendinizi rahat etmediğiniz bir yerde çalışmamanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bence çalışmayın. Yani çünkü size çok daha güzel iş fırsatları çıkacaktır. Mutsuz olduğunuz yerde çalışmamanız gerektiğini de tavsiye ediyorum. Ve aşk hayatında karmaşa yaşayanlar için o kişiyle sanki bir türlü zihniniz ve ruhunuz bir araya gelmiyor, olmuyor. Onun düşünceleri farklı, zihni farklı çalışıyor. Senin zihnin, ruhun farklı çalışıyor. Ve bu sebepten dolayı da birbirinize uyumlu olmadığınızı düşünüyorum. Özellikle bunu kimlere söylüyorum? Yeni tanışmış, işte şöyle bir 2-3 aylık, 4 aylık, 5 aylık, 3 aylık, 1 aylık yeni tanışmış olan koç burçlarına, hem erkek hem bayan için bunu söylüyorum. Yani bakıyorsunuz olmuyor çünkü o kişiyle uyumlu değilsin. Sen ne diyorsan o kişi tam olarak tersini yapıyor. O yüzden de bence az önce nasıl dedim? Uyumsuz olan iş yerinde durmayın dedim. Ve aşk içinde bunu söylüyorum. Uyumlu olmadığınız kişiyle bence bir ilişki yaşamamanızı tavsiye ediyorum. Bazı koç burçlarına da şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Bazıları böyle en azından bir 3 ay kendisini bir kendi kabuğuna çekecek ve birazcık dinlenecek, birazcık yenilenmek isteyecek. Her şeyden uzak, kafamı dinlemek istiyorum, yenilemek istiyorum diyecek. Yani bazıları tamamen elini ayağını her şeyden çekecek görüyorum ve yeniliklere doğru, üçlü vadelerden sonra yeniliklere doğru hazır olacak bu kişi. Yani sanki burada bırakıyorum artık. Kim ne yapıyorsa yapsın ve artık bıraktım ve ben kendi kabuğuma çekildim. Ben birazcık dinleneceğim ve tekrardan ortaya çıkacağım ama çok farklı bir insan olarak çıkacağım. Çünkü aşk acısı çekmekten çok yoruldum. Hala gideni bekliyorum. Umut ediyorum o kişiden diyorsun. Ama bence umut etme. Eskiyi unutup yeni yöne bakma zamanı.
Bence artık gözünü açman gerekiyor. Sana o kişiden hayır gelmeyeceğini bile bile hala bu ilişkin peşinden gidiyorsun. Evet, bence bu karanlıklardan çıkmanız gerektiğini de düşünüyorum. Evet, çok güzel yolculuklar, seyahatler başlayacak arkadaşlar. Bazılarına taşınmalar veriliyor. Bazılarına da tamamen yepyeni bir düzen kuracaklarını görüyorum. Çünkü yepyeni düzenler veriliyor önümüzdeki süreçlerde. Yeni eve geçmek isteyenler varsa, yolculuk yapmak isteyenler varsa yolculuklarını gerçekleştirecekler. Bazılarına bir tatil, bazılarına tamamen bir taşınma olacak arkadaşlar. Umarım hayırlısı olur hakkınızda. Bu falınız bu kadardı arkadaşlar. Beğeni atıp abone olmayı da unutmayın. Hayırlı günler diliyorum.